Tatil güzel geçti ama sıcak tabii ki. Sonuçta Memleket yani özlemi, hasreti var.
yaptınız?
Aile, dost, gezdik ama sıcaktı. Tabii ki dönüş her zaman bir hüzün ister istemez insana veriyor. Yani insan ailesi, ölüsü dirisi burada sonuçta. Konuda özellikle araçlardan sigara atılmaması konusunda özellikle. Çünkü insanlarımız bu konuda ben bayağı gördüm. Camdan pet şişelerini atıyorlar, sigarasını atıyorlar. Rastgele bayağı böyle bu şekilde gerçekten bizim insanlarımız bu konuda bayağı bir duyarsız. Biraz daha dikkat, daha önem. Sonuçta bu ormanlar ciğerimiz, yani bizim oksijen kaynaklarımız. Buna dikkat etmeleri gerekir bence.
Tabii tatil daha güzel, tatil iyi geçti. İnsanın vatanı daha önemlidir. Almanya'da kaldığımız için ama çok hüzün yaşıyoruz şu anda. Geri döndüğümüz zaman daha üzüntülü oluyoruz.
Her yıl aşağı yukarı geliyorum. Her yıl gelirim. Yani Türkiye'ye geldiğimiz zaman kendimizi daha iyi hissediyoruz. Ama gitmesi de bir ayrı bir dert. Hüzün oluyor giderken. Duyarlı olmamız lazım yani. Dikkat etmemiz lazım. Tamam, ne güzel doğamız var ama onu da korumamız lazım. Kimi mesela sigara içiyor, atıyor. Kimi diyelim burada grill yapıyor, şey yapmıyor. Ne bileyim, duyarlı olmamız lazım yani. Korumamız lazım.